بذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب وتنزل رحمة الغفار.
El-Baratu mineşşirki ve ehlihi. Şirk ve ehlinden beri olmak. Kardeşler, bütün peygamberler kavimlerine birinci maddeyi söylediler ve sundular tevhidi. Sonra Allah'a itaat etmeleri gerektiğini onlara söylediler. Sonra üçüncüsü şirk ve ehlinden kaçınmayı kavimlerine anlattılar. Aslında kardeşler, şirkten ve ehlinden kaçınmak imani bir mesele, dini ve şer'i bir mesele olmadan önce akli ve fıtri bir meseledir. Fıtri ve akli bir meseledir. Niye? Çünkü bir insan sevdiği bir insana düşmanlık yapıldığı vakit sevdiğine düşmanlık yapan kişiye dost olması mümkün değildir. Arap şairlerinden biri diyor ki: "Halile mâ vafin bi ahdi entuma izâ lem tekûnâ li alâ men uqati'u." Ey benim iki arkadaşım, siz bana arkadaşlık ahdini yerine getirmiş olmazsınız eğer benim kendisiyle alakayı kestiğim kişiden alakayı kesmezseniz. Bir adam bunu istiyor. Yani sıradan bir insan olmasına rağmen sıradan bir insan olmasına rağmen biriyle alakayı kesmiş, arkadaşlarından da onların da ondan alakayı kesmesini istiyor. Peki alemlerin Rabbi olan Allah, bizi yaratan, bize rızık veren, bize akıl veren, bize iman bahşeden, bizi şirkten kurtaran Allah buna daha layık değil mi? Sizden biriniz toplumda annesine küfredilse eminim ki kaldırmaz. Ve karşıdakine çok ağır yüklenir. Ona dost olması mümkün değildir. Peki Allah'a küfreden, Allah'a şirk koşan bir kişiyi dost edinmek nasıl mümkün olur? Aklen. Sevilen Allah, itaat edilen Allah, arzu edilen Allah hem ona yöneliş olacak hem de onların Allah'ın düşmanlarına yöneliş olacak. Bu aklen mümkün değildir. Yani müşriklerden ve şirklerinden beri olmak fıtri bir meseledir, akli bir meseledir, hissi bir meseledir. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de diyor ki, Estaizu billah, Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, La tettehizu aduvvi ve aduvekum evliya tulqûne ileyhim bil mevedde ve kad keferu bima ca'akum minel hak. Ey iman edenler, hem benim hem sizin düşmanlarınız olan kafirleri dost edinmeyin.
Allah Azze ve Celle ne dedi? Hem benim hem sizin düşmanlarınız. Niye ya Rabbi senin düşmanın bizim düşmanımız olsun ki? Denilebilir mi? Ama Allah Azze ve Celle ya eyyühellezine amenu demiş. Ey iman edenler, benim ve sizin düşmanlarınızı dost edinmeyin. Bu ifade ediyor ki Allah'ın düşman edindiğini düşman edinmek imanın bir gereğidir. Aksi takdirde Allah imanla hitap etmezdi. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la tettehizu aduvi ve aduvekum, hem benim hem sizin düşmanlarınız olan kafirleri dost edinmeyin. Tulqûne ileyhim bil mevedde, siz onlara sevgicikler fırlatıyorsunuz. Gizliden gizliye onları seviyorsunuz. Ve kad keferu bima ca'akum minel hak, halbuki size gelen hakkı inkar etmişler. Bu doğru değildir. Bu akıl alacak bir şey değildir yani. Allah Azze ve Celle bu şekilde kitabında ifade etti. Yine hem Allah'ı sevmek, hem peygamberi sevmek, hem dini sevmek, bunlarla beraber kafiri dost edinmenin mümkün olmadığını ifade ediyor Allah. Yeryüzünde böyle bir kitle olamaz. Allah'ı sevsin, peygamberi sevsin, ahirete iman etsin ve aynı bu adam Allah'tan başkasına sadık olsun, veli olsun. Allah Azze ve Celle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ve müminlere hitabı yönelterek La tecidu kavmen yu'minûne billah vel yevmil âhir yuvaddûne men hâddallah ve rasûlehu velev kânû âbâehum ev ebnâehum ev ihvânehum ev aşiretehum. Sen yeryüzünde şöyle bir insan kitlesine rastlayamazsın. Peygambere söylüyor. Yeryüzünde böyle bir insan kitlesine ulaşmak, böyle bir insan şekli bulmak mümkün değil. Nasıl bir insan şekli? Hem Allah'a iman etsin, hem ahirete iman etsin, hem de Allah'a ve Resulüne muhalefet eden, Allah'a ve Resulüne düşmanlık yapanlara dost edinsin. İmkansızdır. Bu mümkün değil. Ama zamanımızda var deseler, biz diyoruz ki zamanımızda da yok. Orada sadece bir iddia var. Allah doğru söylemiştir, bunlar Müslüman değildirler. Böyle bir insan kitlesi yoktur. Allah'a iman etsin, ahirete iman etsin, Allah'a ve ahirete imanla beraber müşrikleri dost edinsin. Bu imkansızdır. Varsa da iddia vardır ortada, hakikat ortada kesinlikle yoktur. Allah Azze ve Celle sözünde sadıktır. Dolayısıyla kardeşler, müşrikleri dost edinmek ve onların şirklerinden teberri etmemek, yani imanın gereği değildir. Küfrün ve şirkin gereğidir. İmansızlığın gereğidir. İman varsa şirklerden ve müşriklerden teberri vardır. Yine kardeşler, Allah Azze ve Celle kitabında وَلَوْ كَانُوا يُؤْمِنُونَ بِاللّٰهِ, şayet onlar Allah'a iman etseydiler, وَالنَّبِيِّ, peygambere iman etseydiler, وَمَا أُنْزِلَ اِلَيْهِ, ve peygambere indirilen kitaba iman etseydiler, مَتَّخَذُوهُمْ اَوْلِيَاء, onları veli edinmezdiler.
Bu ayet-i kerimeyi tekrar etmeden önce bu ayet-i kerimenin aktarıldığı, zikredildiği uslubu size anlatayım. Şart uslubuyla gelmiş. Şart uslubuyla bu ayet-i kerime zikredilmiş. Şart uslubu nedir? Diyorum ki Muhammed kardeş, şayet sen cuma günü bana gelmiş olsaydın sana kitap hediye edecektim. Sana şu kitabı hediye edecektim. Veyahut da sana şu tahtayı şu kitapla hediye edecektim. Eğer bana cuma günü gelseydin sana bunu verirdim. Bugün günlerden ne? Cumartesi. Bu henüz benim yanımda mı? Benim yanımda. Karşıya vermemişim değil mi? Niye? Çünkü cuma günü gelmediği için. Gelmediği için ben de bunu ona vermemişim. Şayet cuma günü gelseydin bu senin olurdu. Allah Azze ve Celle böyle söylüyor. Şayet onlar Allah'a iman etseydiler, şayet onlar peygambere iman etseydiler, şayet onlar kitaba iman etseydiler, onları veli edinmezdiler. E veli edinmişler o zaman onlar ne Allah'a iman etmişler, ne peygambere iman etmişler, ne Kur'an'a. İstediği kadar ben Müslümanım desin, ben müminim desin, ben kitap ehliyim desin, kitaba sarılanım desin, Kur'an'la amel ediyorum desin. Onunki sadece kuru bir iddiadır. Allah katında bu iddianın hiçbir geçerliliği yoktur. Çünkü Allah Azze ve Celle şayet onlar iman etseydiler Allah'a, kitaba, nebisine ve kitaba onları dost edinmiş olmazlar. Peygamberler kavimlerine işte bu İslam'la geldiler. Tevhidle Allah'a teslim olmak, itaatle Allah'a boyun eğmek, şirk ve ehlinden kaçınmak. Toplumda bazıları var ki onlar şöyle söylerler. Şirke düşmanlık farzdır. Küfre düşmanlık farzdır. Fıska düşmanlık farzdır. Fucura düşmanlık farzdır. Ama fasıklara, kafirlere değil. Yani insanları hayaletlerin peşine gezdiriyorlar. Şirk nerede, biz ona düşman olalım? Nerede yaşıyor? Hangi beldede yaşıyor? Kardeşler, şirki müşrik meydana getirir. Küfrü kafir meydana getirir. Nifakı münafık meydana getirir. Fucuru facir meydana getirir. Fıskı fasık meydana getirir. Biz eğer şirkin düşmanı isek, şirki meydana getiren müşrikin düşmanı olmamızı gerektirir şirkin düşmanlığı. Nifakın düşmanlığı nifakı meydana getiren münafığa düşmanlığı meydana getirir. Aynı şekilde fucur öyle, fısk öyle, heva diye bir şey olmaz ki heva ehli olmasa nasıl olur? Heva ehli olmasa heva. Şayet müşrik olmasa yeryüzünde şirk nereye asılı kalır? Nasıl kendini gösterir? Şirki meydana getiren müşriktir.
Peygamber aleyhissalatü vesselam dedi ki: لَوْ كَانَ حُسْنُ الْخُلُقِ رَجُلًا يَمْشِي بَيْنَ النَّاسِ لَكَانَ رَجُلًا صَالِحًا. Şayet güzel ahlak insanlar içinde gezen bir adam olsaydı salih bir adam olurdu. Şayet şirk insanlar içinde, bu Peygamber aleyhissalatü vesselamın sözüdür. Az önce söylediğim hadis. Bir de diyoruz ki şayet şirk insanlar içinde gezen bir adam olsaydı müşrik bir adam olurdu. Başka bir şey olmazdı zaten. Küfür insanlar içinde gezen bir adam olsaydı kafir bir adam olurdu. Nifak insanlar içinde gezen bir adam olsaydı münafık olurdu. Başka bir şey olmazdı zaten. Yani o zaman yani şirkin düşmanlığı müşriğe düşmanlığı gerektirir. Yine Allah Azze ve Celle İbrahim Aleyhisselam'ı ve onunla beraber olanları bize numune gösterirken وَلَكُمْ فِي إِبْرَاهِيمَ وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ قَدْ كَانَتْ لَكُمْ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ فِي إِبْرَاهِيمَ وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ. Sizin için İbrahim ve onunla beraber olanlarda güzel bir örnek, numune bir tablo var. Numune tablo ne yapılır? Alınır, tatbik edilir. Ne yapmışlar? اِذْ قَالُوا لِقَوْمِهِمْ Kavimlerine dediler ki اِنَّا بُرَآءُ مِنْكُمْ. Biz sizden beriyiz. Demediler şirkinizden beriyiz. Kimden beriyiz? Sizden beriyiz dediler. İnna bura'a'u minkum ve mimma ta'budune min dunillah. Sonra Allah'tan başka taptıklarınızdan beriyiz. Dikkat ederseniz İbrahim ve yanındakilerle beraber aleyhissalatu vesselam, aleyhissalatu vesselam başta müşriğin zatından beri olmuşlar. Sonra onu, onlara, onların taptıkları putlardan. Dolayısıyla biz yani e, şirke düşmanız, müşriklere değil. Bu söz kiziptir, yalandır. Ne vahiy bunu desteklemiş, tam tersi vahiy bunu yalanlamıştır. Allahu alem ve alem. Bütün peygamberlerin, bütün rasullerin dini olan İslam işte budur. Biz buna genel İslam diyoruz. İnne dine indallahil İslam. Allah katında tek din İslam'dır. İşte İslam budur. Tevhidle Allah'a teslim olmak, itaatle Allah'a boyun eğmek, şirk ve ehlinden kaçınmaktır. Kardeşler,